Osmanlı Kayı'nın en güçlü devamıydı. Hiç düşündün mü? Gerçekten öyle miydi? Kayı boyu Oğuzların Bozok koluna bağlıydı ve anlatılarda soyunu Oğuz Kağan'ın en büyük oğlu Günhan'a dayandırıyordu. Bu da Kayı'ya yönetme hakkı iddiası kazandırıyordu. Çünkü Oğuz dünyasında yönetmek en büyük oğuldan gelen soya yakıştırılırdı. Oğuz göçleri başladığında Kayılar küçük ama dağılmayan topluluklar halinde batıya yürüdü. Hiçbir zaman büyük bir güç olmadılar. Kalabalık ordular kurmadılar ve merkez olmadılar. Daha çok uçlarda yaşadılar ve ayakta kalmayı başardılar. Moğol istilası başladığında Anadolu sarsılmış, büyük beylikler çökerken uçlardaki küçük topluluklar varlıklarını sürdürmüşlerdi. Osmanlı Beyliği de tam da böyle bir ortamda ortaya çıkmıştı. 13. yüzyılın sonu ile 14. yüzyılın başında Selçuklu düzeni zayıflarken uçlardaki yeni beylikler güçlenmiş, Osmanlı Beyliği de böyle bir ortamda büyümüştü. Ve de tam burada tarih ikiye ayrıldı. Osmanlı kendini Kayı boyuna bağladı. İddialardan biri bu bağın elde bir belge bulunarak kurulmadığını söyledi. Osmanlı, Osman Gazi'yi geriye doğru bir soy zincirine yerleştirdi ve bu zinciri Oğuz Kağan'ın soyuna, oradan Günhan'a ve Kayı boyuna bağladı. Kısacası Osmanlı'nın Kayı anlatısı geçmişi kanıtlamak için değil, o günün iktidar mücadelesinde yönetme hakkı olan biziz demek için kullanıldı. Çünkü Kayı adı Oğuz dünyasında yönetmenin meşru yollarından biriydi. Soy bağı olduğunu savunanlara göre ise mesele bu kadar net değildi. Onlar Osmanlı tarih kaynaklarında soyun Kayı'ya açıkça bağlanmasını Türk İslam dünyasındaki soy anlatıları şecere geleneğiyle açıkladılar. Ayrıca Söğüt Domaniç hattının Kayı geleneği olan bir bölge olmasını da unutmamak gerektiğini söylediler. Bu yüzden kesin bir kanıt olmadığını kabul etseler de Osmanlı ile Kayı arasında hiçbir bağ yoktur demenin fazla iddialı olduğunu savundular. Kısacası Osmanlı'nın Kayı boyu ile kurduğu bağ kesin bir soy gerçeği olarak kanıtlanmış olmasa da bu bağın siyasi meşruiyet üretiminde önemli bir rol oynadığı açıktır. Peki günümüzde Kayı boyuna bağlı olduğunu bildiğiniz yerler var mı? Ayrıca siz hangi boydansınız? Hadi bakalım yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda ise Avşar boyu var. Bunun için kanala abone olmayı sakın unutma.